Aydın Milletvekili Metin Lütfü Baydar. Buyurun Sayın Baydar.
Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı terör örgütü üyesi sıfatıyla içeri atılırken bağımsız yargıya karışılamayacağını açıklayıp yıllardır orduya bir oyun yapıldığını söyleyenlere karşı kulaklarını kapatan, o davaların savcısıyım diye dolaşan, sonra ne hikmetse bir anda yargının gizli bir yapılanma içinde olduğunu ve orduya kumpas kurulduğunu söyleyerek davaların avukatı olan, Türk Silahlı Kuvvetleri üst kademesinin yargılanmasına yönelik Başbakan ve İçişleri Bakanı'ndan izin alınması için kanun tasarısı getiren kimlerdir? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin resmi olarak yaptığı, kayıt altında olan sivil kamyonlarla mühimmat taşınması işini tüm kanallara, devlet kanalına canlı yayın yaptırarak orduya iftira atan, kumpas kuran ama içi silah, mühimmat dolu 7 tırın durdurulmasını hazmedemeyen, savcıya kim oluyorsun diyerek MİT'in işlerine kimse karışamaz diyen, bir valinin talimatıyla tırları aratmayan, Suriye'deki şeriatçı yapılara, El-Kaide'ye MİT eliyle bunları gönderip aramak isteyen savcıyı tehdit eden, bağımsız yargıya valilik yazısıyla müdahale eden, o bölgedeki tüm emniyet ve yargı mensuplarının yerlerini değiştiren kimlerdir? Yüzlerce askerimizin hapis cezası almasına neden olan Balyoz, Poyrazköy ve amirallere suikast davalarının temelini oluşturan 5 nolu hard disk için TÜBİTAK'ın tarih ve saatiyle oynanmış raporunu vermesine rağmen bunca süre bekleyen, gıkını çıkartmayan ancak bakan çocukların odalarından para sayma makineleri çıkınca makineyi polisin koyduğunu iddia eden kimlerdir? Çocukları tutuklanan ve soruşturmada adı geçen bakanları ilk önce el üstünde tutan, daha sonra rahatlatmaları için istifa ettiren, görevlerinden alınan bir bakanın başbakan da istifa etsin açıklamasını duymayarak çürük yumurtaları temizledik diyenler kimlerdir? Değerli milletvekilleri, 17 Aralık 2013 yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrasında yaşananlar ülkemizi yönetenlerin düşünce anlayışını net bir şekilde ortaya koymuş, ileri demokrasi tanımı yapanların aslında yürütmede de ileri yürütme tanımı getirdiklerini gözler önüne sermiştir. Fezlekeler 72 gün geçmesine rağmen neden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelememiştir? Bu sorunun açıklanmaya ihtiyacı vardır. Yasama olarak bu duruma bir son vermek, fezlekelerin kimler tarafından meclisimize hala getirilmediğini bulmak, haklarında iddialar bulunan bakanların söyledikleri gibi kendilerine komplo kurulduğunun ispatlanabilmesi ve olayların açığa kavuşabilmesi açısından önem taşımaktadır.
Verecek olduğunuz karar sadece sizi, bugünü değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını da etkileyecektir. Sunmuş olduğumuz meclis araştırma önergemize desteklerinizi bekler. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım.
Teşekkür ederim.